Selamlar sevgili YouTube, selamlar arkadaşlar. Streamer Life Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi uyandık, tuvaletimiz geldi dedi. Şu kutular bizim, evet. Şunları bir inventory'e atalım. Mikrofonumuzu da alalım. Evet, tuvaletimiz gelmiş. Uyandık. Şuraya bir, bu ne abi? Şu posteri bir alalım biz. Tamam. Tuvaleti şuraya yapacağız. En iyisi burası tuvalet için. Tıp tıp. Şimdi şuraya yerleştirelim tuvaleti. Oraya değil abi. Şuraya. Tıp tıp. Bunu niye yerleştiremiyoruz biz? Neyse, bence yerleştirdik yani. Tuvalet, başka tuvalet yapacağımız bir yer yok. Bize tuvalet al dedi, aldık. Bunu nasıl yerleştireceğiz yahu? Bir dakika ya, tuvalet dışarıda var mı ona bakayım ya. Bence dışarıda tuvalet vardır. Hop. Kapıyı açalım. Aa, sıkıştık kapının burasında. Oyunda bazı şeyler var. Dur bakalım abi. Şurada tuvaletimizi nereye yapacağız ya? Zamazor acilen tuvaletimi yapmam lazım. Tamam da. Nereye yapacağız abi biz tuvaletimizi? Koymaya çalıştık, olmadı. Tuvaleti aldık. Ah, buraya yerleştirecekmişiz. Ya bu yerleştirmiyor abi. Tam tuvalet bir tane daha almışız ya. Oo, bu ne ya? Evi birisi komple dağıtmış. Allah Allah. Tamam abi, işte şu oda tuvalet odası olsun.
<laughs> Çok güzel yerleştirdi. Ya ben bunu yerleştiremiyorum ya. Gerçekten beceremeyeceğim yani tuvaleti yerleştirmeyi. O bir şey de bizim bu evi kim dağıttı? Ya var ya sabahtan beri yanlış tuşa basıyorum ya. Ben ne kadar şey oynuyorum bu oyunu. Allah. Oyun yani ben oyunun yerinde olsam. Oh şöyle bir tuvaletimizi yaptık, rahatladık. Tabii biraz kirlendik. Bir daha tuvaletimizi yapalım. Tamam. Şu tuvaleti hallettik şimdi. Şunu bir alalım abi. Sen bir şuraya gel. Bizim bu masa nasıl böyle dağıldı ben onu anlayamadım. Şuraya yapalım yani direkt. Kasamızı alalım. Kasamızı koyduk. Monitörümüzü koyduk. Klavyemiz. Tamam. Mouse'umuz. Mouse'umuzu da koyduk. Sandalyemiz. Plastik sandalyemizi de koyduk mu? Bu iş tamam. Şimdi yemek yemelisin. Acil yemek yemelisin. Bakalım çantamızda ne yemek vardı? Kurabiye vardı. Yani yapacak bir şey yok abi. Ben bunu yiyeceğim yani. Tamam, bunu da yedik. Şimdi telefonumuzu bir açalım ya. Mesaj. Duş almalısın. Duş almalıyız da duşumuz yok ki. Bir bilgisayara bir oturalım abi. <clears throat> Kapımızı kapattık. Bilgisayarımız da maşallah ne ses çıkarıyor ya. Şuradan bir tane de duş siparişi verelim abi. Mikrofonumuzu da bir koyalım. Şu mikrofonumuzu. Tamam. Mikrofonumuzu şuraya yerleştirdik mi? Tamam. Şimdi bilgisayara eriştik. Öğreticiler. Stream.
Şimdi Streamer'ı bir yükleyeceğiz de. Önce bizim bir alışveriş yapmamız lazım. Zomazor'da mıydı? Bu tuvalet, muvalet, banyo şeyleri. Kaç paramız var ona da bakalım da. Kredi kartımızda 738. Evet, şimdi şuradan mobilyaya girelim. Duş. Banyo. Abi bildiğin bu şey duş yok mu ya? Vallahi yani alamam. Bunlar çok pahalı ya. Vallahi duşmuş. Şimdi şuradan ana sayfaya bir girelim. Streamlabs uygulamasını indirelim. Hadi be yüklen be koçum be. Hadi be. Streamlabs indirdik. Geç onu. Miner. Steam. Steam'i de indir. Spotify'ı da indir. Dışarıdan da ne güzel yanık yanık türkü sesleri geliyor bu arada. Bir tane kazı kazan oynayalım ya. Oho be gülüm, sen de dolana kadar akşam olacak yahu. Vallahi aldım bir tane, kazıyorum. Şansımıza. Anasını çıkmadı zaten. Bizde şans var mı? Steam Calendar. Oyunlar Steam'den ineceğiz. İnternet hızı. İnternet paketi alabiliriz. Ekipman, karar, sağlık, yemek, tuvalet, küvet. Küvet satın alacağız abi. Duş almak için. Daha bunlar iniyor mu ya?
Bizim yalnız bir yerlerden bir para bulmamız lazım. Şuna bak ya. Şimdi Streamlab'i açtık. Stream Key. Akış anahtarı girin diyor. Bunu nereden yapıyorduk abi? Şu siteden. Twitch'in yayın anahtarını alacağız ve buraya kopyalayacağız. Tamam abi, yemek söyleyeceğim. Dur sen ya. Food Shop. Oyunda direkt battık ya. Vallahi ben ucuz söylerim. Yapacak bir şey yok yani. Ucuz neyse ondan yiyeceksin. Al şunları ye yani. Ne yapayım işte. Tamam mı? Şimdi. Zaten bu yavaş internet öldürdü beni. Şuna bak abi, bir saatte yükleniyor ya. Buradan yayın anahtarımızı alalım bir. Ha, tema bile değiştirebiliyoruz ha. 7892 stream key'imiz. 7892 onayla. Test. Tamam. OPS 7892. Şu bilgisayardan bir çıkalım da. Tuvaletimiz geldi. Karnımız da acıktı. Yemekler geldi mi? Yemekler daha gelmedi abi. Tuvaletimize bir girelim. Belki o zaman yemekler gelir. Nerede bu yemekler ya? Ya biz yemeklerin tabi siparişini vermedik. Sadece şey attık. Ah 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 kafa ah. 7892 idi yayın anahtarımız. Kimseyle paylaşmayalım. Sadece sizlerle paylaşıyorum sevgili izleyenler. Yayın anahtarımı.
Bugün yayın mayın yapamadık. <clears throat> Dışarıdan yanık yanık geliyor türküler. Sepet ödemeyi tamamla. Abi sipariş verdim, az dayan. Aa, işlere bakalım biz bu arada. Ek işlerde bakalım. Bunun için bir web sitesi var diyor abi. Oyunlara bak ya. Witcher, Counter Strike abi. Counter Strike oynayacağız ya. Bunu indirsin. En ucuzu bu yani. Zaten ancak kurulacak diski seç. C'ye kur abi. İndirmeye başla. Ya ne kadar detaylı yapmışlar. Oyunu kuracağım şeyi falan seçiyoruz. Şaka gibi ha. Ya abi sen. Şunu da ye. Al şunu da ye. Gözün doysun ya. Biz şu ek işlere bir bakalım o sırada. Ek işlerde neler var neler. Zoogle.com'dan açıyoruz. Zogluyoruz. Google'lamak yerine zogluyoruz. <clears throat> Şimdi Car Dealer Workers. Abi duş alacaksın da duşu neyle alacaksın ya? Allah aşkına ya. Alalım lanet olsun. Bir de küvet alalım da yani para mara kalmadı ha. Almayı ver. Kirinle gez ne olacak ya? Seni koklayan mı var arkadaşım? Sana bakan mı var ya? Al işte son paramızla bir de duş aldık. Şimdi bizim birkaç ek iş yapmamız lazım. Yoksa durum kötü. Oho. Counter 3-5 gün anca iner. Job King'e girdik abi. Şimdi şuradan bir işlere bakalım biz. Ne işler yapabiliriz? Onlara bakalım. Akşam yapacağımız bir iş yok mu? 2 saatte 48 abi garson olacağız ya. Yapacak bir şey yok. Garson olacağız yani, en iyisi bu. Bizim kargo da gelmedi bu arada. Biz bir uyuyalım abi. Da enerjimiz de var ya.
Kasa nereye gitti? Kasa kesin odanın arkasına gitmiştir. Kasayı alınca da bilgisayar direkt kapanıyor. Nerede abi benim duşum ya? Yapmayın etmeyin gelin ya. Açılacak da edecek de. Heh. Şimdi Steam'e girdik tekrar. Bunda 7 GB inmiş abi. Abi ben uyuyayım ya. Yapacak bir şey yok. Hem en azından sev alalım. Sabah kalkalım. Derin nefes alıyoruz. Öksürüyoruz. Eğlenceli rüyalar görüyoruz. Oyunumuz kaydedildi. Kalkalım bir tuvalete girelim hemen. Uyanır uyanmaz tuvaletimize girdik. Saat kaç bu arada? Telefonumuzdan bir bakalım saate. Evet, saat 9. Enerjimiz iyi. Şu alarm kuralım. Alarmı saat 1'e alarm kuralım. Tinder yerine Lavender var. Araç yardımını geç abi. Telefonun fenerini geç. Kalorimizi ölçüyoruz. Ayarlar. Güzel. Zuber. Neyse şimdi. Kargomuz geldi. Heh, duşumuz da geldi. Gel abi. Tamam abi, alacağım duş. Bir dakika. Al abi. Duşunu da al. Heh, şöyle güzel bir temizlen abi. Tamam mı? Rahatladın mı koçum? Şimdi Steam'e tekrar girelim. Ve Counter hala inmemiş abi. Biz yayın açalım. Just chatting, evet. Yayın ayarları normal. Tam ekran normal. Kameramız yok. Az 1940 360'da olsun, 30 FPS. Yayına başlayalım. Bit hızımız kurtarmıyor abi. 149 yapacağız onun için. Mesaj geldi bu arada telefonumuza. Evet.
Yayını kapat abi. Oho, atlanan kareler falan. Bu bize zor. Biz şuradan işimize gidelim abi. İşimize gücümüze gidelim. Gel abi, kapat kapıyı. Şimdi haritayı bir açalım. Biraz para kazanmamız lazım oyunda. Job King, garson işi. Saat 2'deymiş. Haritayı büyütelim. Zuber, pizza, teslim, kasiyer, garson. Nerede abi? Hani buradan. Tamam. Ya sen de her şeye bir şey yapıyorsun ya. Biz bu saatte zaten anca gideriz garson işine. Arabamız falan su kaynatmazsa eğer. Şuradan bir yerden dönüş var benim. Tamam. Hop. Az daha vuruyorduk vallahi. Çok iyi bir manevrayla kurtulduk. Evet, ilk işimizi aldık. Alamadık. Neden? Çünkü saatten dolayı. Son kaç dakika? Aa, evet, işimiz bitmiş bile. Güzel. Para. Para geldi mi abi hesabımıza? Bir daha deneyelim ya. İşe girebileceğiz mi acaba? 4'te mi başlıyordu garson işi? İş çoktan başladı. Geldik bitti zaten. Hı.
Evimize gidelim. Oyunumuzu kaydedelim. Polislere bak ya, çimlerin üzerinden gidiyorlar. Hayret bir şey. Benzinimiz de bayağı azaldı. Karnımız acıktı. Benzinimiz azaldı. Counter Strike inmiş mi ya? Ona bakalım. Bir de yemek siparişi verelim. Ondan sonra da oyunumuzu bir kaydedelim. Ve bu bölüme kısa bir ara verelim. Pencereyi açalım abi çok terlediysen. Pencere zaten yok ki anasını satayım. Ram pa pa pam. İnmiş abi. Counter inmiş çok şükür. Nerede abi Counter? Stream. Steam'e girdik. Kütüphaneye girdik. Counter Strike hadi bakalım. Acaba nasıl oynayacağız? Van ve <laughs> Counter Strike. Strike kan. Dereceli başladı hadi.
Ya ben tuşlara bastım ama ya.
Fight.
Evet, Counter'da dereceli olarak oyuna girdik. Streamer Life Simulator'da Dust'ta oynuyoruz. Ama tabii ki bilgisayarımız kötü olduğu için oyun takıla takıla oynuyor. Biz bunda nasıl adam vuracağız abi böyle? Counter'lar çatır çutur indirdi bizimkileri vallahi.
Victory. Fight.
Biz hangisiyiz ya? Şuna bak ya, 12 FPS ile oynuyoruz. Satın al abi. B3-1 falan oluyor mu? Karnım da acıktı ha. Geldi adam geldi. Vallahi vurdum ha. Vallahi vurdum ha. Koçum biraz daha dayan açla.
Defeat. Fight.
Terörist nasıl kazanıyor ya? Neyse çıkalım. Şimdi bu uykuya dalalım. Ve sabah tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar. Uykuya dalamadık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Streamer Life'da tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.